Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar, dün video çekemedim çünkü Elmas ablamgilin oraya gittik öğleden sonra. Muhammed Asaf'ımızı görmeye gittik canlarım. <clears throat> Gidememiştik. İşlerimiz vardı. Ben çalışmaya girdim. Neva hastalandı. Babam hastaydı falan derken gidemedik. Bir boşluk bulamadık. Hem de Muhammed Asaf'ımız biraz daha büyüsün, kırkı çıksın öyle gidelim dedik. Öylelikle arkadaşlar gittik. Çok güzel ağırladı Elmas ablam. Sağ olsun, ellerine kollarına sağlık. <clears throat> Öyle Muhammed Asaf'ımızı da sevdik. Çok tatlı maşallah. Allah'ım ismi gibi ömründe güzel yazsın. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi biz bugün dün Gamber'le Yusuf burada kaldılar. Onlar Yusuf zaten işteydi. Gamber de gitmek istemedi. Hem de Ayhan da köydeymişmiş. O yüzden gitmek istemedi. Öylelikle burada kaldılar. Onlar cuma ama camiye gitmişler. Ondan sonrasında da gelmişler. Gamber hastalanmış galiba. Ateşliymişmiş. Gayrı geldim, ona bir hap verdim arkadaşlar. Öyleliğinin biz de yattı Gamber dün. Biraz daha iyi şimdi çok şükür. Annem geldi, babam geldi sabah. Ondan sonrasında da annem çıtlığa gitti, babam da eve gitti arkadaşlar. Gamber annem çıtlığa götürdü. Biz Gamber'le kahvaltı yaptık arkadaşlar. Nevoş'umu da uyuttum. Enes de burada şimdi. Şöyle şimdi bulaşıklarımı yıkayacağım arkadaşlar. Şöyle bir tepsi bulaşığım var. Bunları yıkayacağım. Ondan sonrasında da taşlıklarım var arkadaşlar. Onları çıkartacağım. Onları düdüklüye koyacağım. Ondan sonrasında da böyle biraz haşlansın. Sonrasında da böyle biraz soslayacağım. Yağda böyle kızartacağım. Öyle bir şey yapacağım akşama da. Yusuf yine tralça tatlısı istedi arkadaşlar. İşte tam dedi yiyemedim dedi. Tadını alamadım falan yaptı böyle. Yine yap dedi. Gamber, Enes onlar da istedi. Onlara tekrardan yine tralça tatlısı yapacağım. İnşallah güzel olur. Hani niye aynı tatları yapıyorsun Hümeyra deyin derseniz çünkü Yusuf'la Gambergil onu istiyorlar arkadaşlar. Çok sevmişler. Tekrar bir daha yap dediler. Onu yapacağım. İnşallah bir dahaki videomda da yarın mı olur? Yarın yaparım. Yarınki tatlımızda damla sakızlı tatlı arkadaşlar. Neva ağlıyor zannettim. O da televizyon çalışıyormuş. Damla sakızlı tatlı yapacağım arkadaşlar. Diğer tatlım da gayet güzel olmuş. Ama Yusuf dedi ki o daha güzel dedi. Onu yap dedi. Öylelikle onu yapacağım. Öyle yani arkadaşlar. Bu arada Miraç kandiliniz de mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Dün oradan geldikten sonrasında Yasin'imi okudum, dualarımı okudum, namazımı kıldım. Öyle yani arkadaşlar. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin.
Hayırlı kapılar açsın Allah'ım herkese. Hı. Bu şekilde. Gittim ha. Enis ne var mı alıyor? Dayısı bir bak. Gittim süt aldım arkadaşlar. Zaten sütüm vardı ama gitmez diye yine süt aldım. Ondan sonra şey aldım. Neydi? Sıvı krema aldım. Değil mi öyle? Krema, aynen sıvı krema aldım. Tatlı ve yemekler içinmiş. Onlar buzdolapta dursun. Krem şantim de var zaten. Evet arkadaşlar, ben bulaşıklarımı yıkayayım. Ondan sonrasında da taşlığımı da çıkarayım. Bir yandan da hemen de onu öyle çıkarayım. <coughs> Elhamdülillah çocuk. Şöyle buzluğumdaydı arkadaşlar. Buzluğumdan şöyle 3 şey çıkartıyorum. Bunların içinde azar olduğu için üçünü de birden çıkarttım. Gamber kardeşimle Enes'in de burada olurlarsa onlar da şimdi bakayım, belki Rask abimi de çağırırım. Rask abim de gelsin yesin. Evet arkadaşlar, o zaman ilerleyen zamanlarda görüşürüz. Ben bulaşıklarımı yıkayayım. Tekrardan tatlımı yapmaya başlayayım. Sizi sıkar mı bilmiyorum ama eğer sıkılırsanız özür dilerim sizden. Öpüyorum. Evet arkadaşlar, bulaşıklarımı yıkadım. Şimdi hemen ilk önce şey yapacağım. Neydi onun ismi? Hadi getireceğiz. Unuttum. Neydi ya? Karamel. Karamelini yapacağız arkadaşlar ilk önce. Şöyle şeker birazcık daha dökün. Biraz çok olsun istiyorum arkadaşlar. Ben hemen şöyle 1,5 su bardağı şekerimi tüpüme koyacağım arkadaşlar. Hemen bunu kısık ateşe koyun. Bu karamel ola dursun. Ondan sonrasında da hemen bunumu da aldım. 5 adet yumurta kıracağım bunu arkadaşlar. 3, 4, 5. Şöyle 5 tane. Şunu şuraya alalım. Koyalım şuraya.
Hemen bunları yapayım arkadaşlar. Çünkü benim gerçek çok uzun şeyimi alıyor. Vaktimi alıyor. Evlerimi yerleştirdim. Sadece süpürülecek. İnşallah bunları yaptıktan sonra da. Evet arkadaşlar, babam aradı. O yüzden telefonum kapandı. Muhallebimi yaptım arkadaşlar. Karamelimi. Şöyle sizlere göstereceğim. Şu şekilde. Gayet güzel oldu. Şimdi ben bunu hemen soğumaya bırakıyorum. Şuna şöyle birazcık su dökeyim. Ben bunu arkadaşlar buzdolaba koyayım. Birazcık soğusun. Şöyle. Zaten fazla görünmüyor ama. Onu buzdolabıma koydum. Sonrasında arkadaşlar şöyle 5 yumurtamın içine bir su bardağı şekerimi de koydum. Hemen bunu karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, birazcık da yağ dökmek istiyorum ben. Şöyle azıcık da yağ gezdiriyorum üzerinden. Tarifte yok ama ben yapıyorum yine de. Ondan sonrasında hemen şöyle 1,5 su bardağı da un. Şöyle bir, şöyle buçuk arkadaşlar. Onun arkasında bir tane kabartma tozu. Bir tane de şekerli vanilin, vanilya, şekerli vanilya. Bunu da hemen karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim telefonlar durmuyor. Yine bir arayan oldu. O yüzden kapandı telefonu. Şöyle azıcık da altına yağ yapıyorum arkadaşlar. İyice az pişsin. Bu sefer var ya arkadaşlar, hamuru gerçek çok güzel oldu. Mükemmel oldu ya. Öyle bir şey yok. Biraz çok ses çıkıyor ama kusura bakmayın. Aman işte öyle arkadaşlar. Evdeyik. Değişen hiçbir şeyimiz yok. Aynı sizler gibiyik. Yiyor, hiç yok, yat yok. Çoluğumuz, çocuğumuz, evin işiydi, gücüydü. Öyle. Kardeşlerim geliyor, anam babam geliyor. Bana yapılan yorumlar olmuş birkaç tane. Onlara cevap vereceğim. Birazdan oturacağım arkadaşlar. Şöyle. Allah. Ben şimdi bunu şeylerini attık. Evet arkadaşlar, şimdi hamuruma iyi bakın. Nasıl dökülüyor. Bakın bu daha güzel olmuş. Diğeri var ya arkadaşlar, böyle çok katı olduydu ya. O yüzden olmadıydı. Hamuru iyi olmadıydı ondan da. Şöyle kaşık alalım. Başka yardımıyla. Hamuru hep dökelim iyice az pişsin.
Bunu da hemen atacağım fırınıma. Ondan sonra krem şantimi yapacağım arkadaşlar. Koyacağım, hazırda dursun. Bunun sütünü yapacağım. Ondan sonra onları da hemencek yaptım mı işim bitmiş olacak. Yani tatlı olmuş olacak. Çünkü onları hazır ettik ya, soğuması gerekiyor normalde. Gayet iyi olmuş. Elimize sağlık. Bismillah. Şöyle. Ben hemen bunu 180 derecede pişirmeye götürüyorum arkadaşlar. Ben de buralarımı topladıktan sonra sizlerle görüşürüz. Arkadaşlar bulaşıkları yıkadım. Şöyle krem şantimi de yaptım. Şöyle biraz rengini düşürelim. Çok parlıyor. Şöyle krem şantimi de yaptım arkadaşlar. Gayet iyi oldu. Bunu hemen birazcık buzdolaba atayım. Buzdolapta dursun. Şöyle taşlıklarım da şey yaptı arkadaşlar. Açıldı, açılıyor işte. Onu da haşlayacağım. Ondan sonrasında da tavada birazcık porseleyeceğim. Öyle deniliyor galiba. İşte karabiber, toz biber böyle atacağım. Ondan sonra öyle olacak. Yusuf sert sevmiyor, sert haliyle. Ben de haşlayacağım arkadaşlar. Öyle. Sonrasında Hinci Neva uyandı. Bir yanına gideyim arkadaşlar. Ona da bir mama yapayım. Ondan sonrasında görüşürüz. Arkadaşlar şöyle kekim de oldu. Hemen sizlere göstereceğim. Şöyle bir yandan bunları alalım, bir yandan da. Arkadaşlar gerçekten kek bu sefer daha güzel oldu. Daha şişkin oldu. Bakın şöyle. Azıcık yanar gibi olmuş kenara ama oraya bakmayın siz. <laughs> Çok güzel olmuş. Şimdi ben bunu hemen bir çatallıyorum. Sütünü de yaptım. Oo. Kek dediğim böyle olur ya. Ötünden bir yaptım, kek taş gibiydi. Kafana vursan yarılır. Ama tabi sütü yedi mi de yumuşuyor da. Oo. Şu kenarlarını özellikle yapalım ki kenarları daha iyi alsın. Kenarlar biraz sert olur ya. İleğinim, küçük ileğinim fazla yok arkadaşlar. O yüzden büyük ileğine kaldım.
Bu sefer krema yapmak istemedim arkadaşlar hamura ya. Ama krema bir değişik yapıyor. Üstünde böyle pel pel kalıyor. Onu da ben de sevmiyorum. Şöyle sütümüzü de dökelim. Şeker üstünde kaldı. Ne hoş bağırıyor. Enes Malik. Biberonunu bir getir aşkım onun. Biberonunu. Azıcık daha döksek mi ki süt? Sanki süt biraz az gibi oldu. Şurada süt şekeriyle birlikte. Hoppa, bir de ben bakayım altına. İyi. Şöyle elimi bir yıkayayım. Bugün benim boğazımda da gıcıklık var vallahi. Şunu da şöyle arkadaşlar krem şantim. Koy ablam da ben ona bir mama yapayım, ben sana veririm, tamam mı? O dur, şeyi unutuyordum vallahi. Üstüne. Bu sefer şeyimi buldum arkadaşlar. Annem gelin oradaydı. Gamber kardeşim getirdi.
Ben bunu ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bunu da düzledim gibi. Ama yine de güzel düzledim. Şöyle şeyimi de aldım arkadaşlar. Bunu da dökeyim şimdi. Bunu da döküyorum arkadaşlar. Şöyle döktüm arkadaşlar. Şimdi bunu da hemen düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer şöyle sen bir git. Şöyle daha da güzel oldu. Şimdi ben hemen bunun kreması üstüne krem şantisini yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuna koydum bu sefer. Bu daha yardımcı olacak bana. Bu annemgilin orada olduğu için öbüründe yapamadım. Öyle kendime göre bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama
Şiye bak bunda. FB yazıyor.
<clears throat> Daha ince olması lazım ama benim şu an ince şeyim yok arkadaşlar. Az şeysi yok.
Yine iyi, ince çıktı. Diğerinden sen. Diğerini ne yaptın? Üstüne öyle sürdüydün ama.
Neyle yaptıydım ki onu? Poşetle yaptıydım.
Yo, poşetle yapma dedim.
O da var.
Tahta kaşığına yap dedim.
Ana Enes senin yüzünden nazar değdik lan. Dur bakalım bir dakika.
Tahta kaşığına yapmadın mı? Şu sürmedin ki üstüne onu da.
Üstünde bu da var abla. Bunda da var, altında bunun.
Hayır. Ha onun.
Bu şekil sadece.
Onu görmedim ben o zaman.
Yani onu görmedim.
Üstüne yaptın mıydın onu? Öbürünü.
Tabii.
Ha.
Poşetinden yaptım, o da olmadı. Dur.
Nazar
Geldin nazar dedin lan. Enes lan. Neyse olduğu kadar.
Olmadı kadar.
Olmadığı kader demişler. Ben hemen bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öbüründen yine görünümü çok güzel oldu çok şükür. Koş Enes Malik bir bak ablam ona. Ne hoş bağırıyor yine arkadaşlar. Hiç durmuyor. Yaramaz, yaramaz kız. Abo. Evet, çok da güzel oldu. Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Görüşmek üzere arkadaşlar o zaman. İlerleyen zamanlarda ben videomu çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, tatlımızı buzdolabımıza koydum. Arkadaşlar yarın yapacağım dediğim sakız tatlısı vardı ya, onu da yaptım. <laughs> Sakızı bulduk arkadaşlar, damla sakız tatlısını. Onu da yaptım. Gamberim hasta ya arkadaşlar, kıyamadım ona. Aslanıma. Hangisinden yemek isterlerse. Onu da buzluğuma koydum arkadaşlar, buzdolabıma. Şimdi daşlığımı koyacağım. Saat 5-5.30 oldu. Vallahi yoruldum, belim ağrıdı. Hiçbir iş kolay değil tabii ki. Ama kadınların işi daha zor. Bana göre. Ben şuradan da Şunu çıkarım arkadaşlar. Temizlediğim onun içine atım. En sonunda da yıkayayım çıkayım. Ondan sonra düdüklümüze koyalım. Düdüklümüz de biraz haşlansın. Ondan sonrasında şu var ya, şu ortalığı bozuyor ha. Yoruldum ama değdi. Bunu da sevenler olur, sevmeyenler olur, illaki olur ama Yusuf fazla sevmiyor arkadaşlar. Ama haşladım mı yumuşuyor ya, o zaman seviyor. Onun gelmesine de yarım saat, bir saat var. Enes hala Neva'yla oyun oynuyor arkadaşlar. Bakın ben daha hala eve giremedim, onu yapın bunu yapın diye. Enes benim yarı yardımcım. Arkadaşlar şöyle taşlıklarımızı ilk önce haşladık. Ondan sonrasında da baharatlayıp fırına sürdük. Gayet güzel oldu. Elimize kolumuza sağlık. En sonunda annem de yetişti arkadaşlar temizliğine. Ben 4 tanesini temizledim. İkisini de annem temizledi, yetişti. Yorulduk ama değdi. Bulaşıklarımı da yıkadım, çevirdim buraya arkadaşlar. Şimdi sofraya götürme zamanı. Bizden bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.